Merhaba arkadaşlar. MasterChef iki bin yirmi beş haftanın ilk takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte birinci takım oyunu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi beşte üçüncü haftanın mavi kaptanlığını en iyi çiğ börek yaparak kazanan isim Eylül oldu. Eylül kırmızı kaptan olarak Ayten'i seçti. İki kaptan karşılıklı olarak takımlarını kurdular. Bu haftaki takımların geçen haftalara göre daha dengeli olduğunu düşünüyorum. Haftanın ilk takım oyunu yine düello şeklinde oynanacak. Yarışmacıların laz böreği yapmaları gerekiyor. Rakibinden daha başarılı laz böreği yapan yarışmacı takımına bir puan getirecek. Toplamda altı puana ulaşan takım haftanın ilk takım oyununu kazanan taraf olacak. Fragmanda takım oyundan sonra bireysel dokunulmazlık oynayan takımda birinin tabağından kılçık çıktığını görüyoruz. Haftanın ilk takım oyununu kimin kazanacağına gelirsek bu kez takımların daha dengeli olduğunu ve skorun dengeli gideceğini düşünüyorum. Ancak mavi takımın sezonun ilk takım oyununu kazanacağını düşünüyorum. Mavi takım kazanırsa kırmızı takım da takıma son seçilen İlhan ve yedeklerden yeni gelen Bilal potaya giden isimler olabilirler. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ilk takım oyununu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.